Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bu üçüncü videom bugünkü. Az önce Ipswich çıkışını geçtik arkadaşlar. Sol taraf Ipswich şehri. on beş dakika sonra limana varmış olacağım arkadaşlar. Öyle çok büyük bir video yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim size? kırk beş dakika çekemiyorum, yayın yapamıyorum. Çünkü e, belli bir süreden sonra otomatikmen telefon kesiyor. Bunun bir ayarı var mı hiç ben bakmadım ama otuz dört dakikadan sonra otomatikmen durduruyor kendisi. Ben de böyle en fazla yarım saat, yirmi dakika işte o civarlarda bir video yaparak e, yükleme yapıyorum YouTube'e. Buralar Felixstowe sayılır arkadaşlar. Hemen beş on dakika ilerisi varmış olacağız. Öndeki tır da konteyner götürüyor. Bu da aynı yere gidiyor meslektaşım. Arkadaşlar burası da Orwell Nehri. Şu köprü karşıda görüyorsunuz. Onun altı nehir. Sol tarafım sanayi arkadaşlar. Böyle e, liman diyelim yine. Konteynerlar falan bayağı bir görüyorum sol tarafta. Bu nehir denize bağlantılı Arkadaşlar. Bu sene tatili arkadaşlar. Bugün çektiğim ilk videoda söylemiştim, Türkiye'ye gidemeyeceğim. Ee, bu sene tatili bu ülkede yapmayı düşünüyorum. Altı buçuk hafta bir iznim var yıllık. Onun bir haftasını, o iki haftasını alıp burada İngiltere'nin güneybatısına doğru gideceğim arkadaşlar. Buranın denizi çok güzel, doğası çok güzel. Artık deniz tatilimizi burada yapacağız bu sene. Geçen sene de burada yaptık. Yağmur hızlandı bu arada.
Geceleri bu yolun arkadaşlar bazen tek şeridini kapatıyorlar. Çünkü yol çalışmalarını bu ülkede geceleri yapıyorlar. Şu an bütün şeritler açık. İlk gece işine başladığımda böyle şeyle karşılaştım ya, biraz yadırgadım. Yolumu uzattı. Yani farklı yöne yönlendiriliyorsunuz. Yol uzuyor. Hani bilmediğiniz yere girebilirsiniz. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Sizler de aynı duruma düşmeyin. Tırcı arkadaşlara söylüyorum. Emin değilseniz gireceğiniz yerden girmeyin. Çünkü ufak bir araba değil. Hemen öyle şuradan geri döneyim falan diyemiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Yani başımıza geldi arkadaşlar. Hani öyle çok şükür çok zor duruma falan girmedim. Ama yine de insan böyle yani canı sıkılıyor. Zaten tırda bir hata yapmaya başladığınız anda arkadaşlar diğer hemen farklı şeyler ardı, ardı ardına gelir. Yani bir hata daha yaparsınız, bir hata daha yaparsınız. Yani o andaki konsantreniz çok önemli. dört oldu. dört tane geyik gördüm arkadaşlar yol, yol kenarında cansız yatan. Yani çok sevdiğim hayvanlar, güzel hayvanlar arkadaşlar. Üzülüyorum böyle geyiklere bir şey olduğunda falan. kırk dokuz dakika sürüş sürem kaldı arkadaşlar. Umarım yarım saat gibi bir sürede çıkabilirim şeyden, limandan. Benim tahminim tam çıkarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Mola almam gerekecek. Yani şurada yol kenarında bugün pazar, boşluklar bayağı olur. O yüzden duracak yerler de var. Sol tarafım domuz çiftliği. Evet. Domuz yetiştiriyorlar.
Geleneksel İngiliz kahvaltısı arkadaşlar domuzdur. Ee, böyle bir fasulyedir. Aynı nasıl diyeyim size, ketçaplı bir fasulye düşünün. Böyle biraz şirmensi. Yanında sosis, yumurta. Yani kahvaltıya adamlar egg bacon sausage, yani yumurta, domuz pastırması ve sosis. Yanında kızarmış patates, böyle şeyler yiyor insanlar. Ondan sonra öğle ve akşam yemeği meşhur bunların fish and chips var arkadaşlar. Yani balık ve kızarmış patates. O bayağı bir popüler. Şimdi bizim Türkler de yapıyor o işi. Buradaki yani ülke genelinde fish and chips alıyorlar böyle. Üzerine e, döner de koyuyorlar arkadaşlar. Ama bu ülkede döneri güzel yapamıyorlar. O konuda da kimse Almanya'nın eline su dökemez. Türkiye'de çok güzel tabii. Ağır oluyor buradaki arkadaşlar döner. Et döneri böyle nasıl diyeyim size. Yedikten sonra böyle bir ağız etrafınızda ağır bir koku. Yani artık yağ mı dersiniz başka bir şey mi bilmiyorum. Ben pek tercih etmiyorum et döneri yemeği burada. Ama Almanya'da çok güzel, çok kral yapıyorlar. Zannediyorum dana eti ve hindiden yapıldığı için biraz daha güzel oluyor arkadaşlar. Böyle yemesi falan daha bir güzel, hoş, tadı güzel, koku yok en azından. Adam patates üretiyor. Bakın çiftliği patates satıyor. yirmi beş kiloyu adam yirmi beş pound'a satıyor arkadaşlar. Yani böyle bazen tırla geçerken görüyorum. yirmi beş kiloluk kocaman patates çuvalı beş pound'a satıyor. Yani elli lira eder. on liradan hesaplarsak. Şu an sterlin ne kadar bilmiyorum Türkiye şeyiyle ama burada bayağı bir uygun. Tabii yirmi beş kilo patatesi ben alsam bitiremeden çürümeye başlar, zillenir. Zillenir dediğimde arkadaşlar filizlenir böyle, hani kendi kendine şey atar, e, damar atar ki beni toprağa koy büyüyeyim diye. O şekilde demek istediğim o. Bizim yöresel dilde zillenme deriz biz ona. Mutfakta.
Bu çalıştığım şirkette arkadaşlar tırların en fazla elli üç mille yani seksen beş kilometre ile gitmesi sınırlandırılmış. Normalde doksana kadar çıkıyordu diğer çalıştığım şirketlerde ama bunlar ekstra bir güvenlik için elli üçe düşürmüşler. Ama, e, trafik, nasıl diyeyim size, hani trafik, e, işlerine bakan kurum bu şirketi, e, hani güvenliğinden dolayı tanıyan bir iş, e, kurum. Hani diğer şirketlere nazaran daha böyle bir ekstra önlem alan bir şirket olduğu için çalıştığım şirket yani bilinen bir şirket diyeyim ben size. Hatta Türkiye'de bile mağazaları mevcut. Bu şu an, şu an çalıştığım şirketin arkadaşlar. İsmini vermeyeyim. Hani reklam olacağından falan değil ama. Evet. Geldik sayılır arkadaşlar. Şu göbekten sağa döneceğiz. Arkada boş konteyner var ama yine de arkadaşlar bu motor freni herhalde biraz geç davrandım. Lafa daldık. Çok iyi olmuyor. Boş olduğunda, dorsesiz olduğunda falan gayet etkili ama yüklüyken çok şey değil. Evet. Liman burası arkadaşlar. Şu ilerideki köprüde yazıyor. Port of Felixstowe, the Port of Britain. Felixstowe limanı. Britanya'nın limanı diye. Kamp yapılacak yerler var burada. Böyle karavanla veya çadırla. Güzel bir yer. Akşamları şu sol taraf arkadaşlar tır dolu. Yani herkes burada molasını falan alıyor. Bugün bakın bomboş. Ben şuradan ayrılacağım.
Evet arkadaşlar, şu karşıki göbekten ben üçüncü çıkışa gideceğim. Orası da liman girişi. Zaten görüyorsunuzdur. Sağda kocaman kocaman makineleri falan. Konteyner kaldırıp indiriyorlar gemilerden hatta. Ben burada videoyu kapatayım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.